Real Madrid tarihi hep şaşalı kadrolarla dolu. Florentino Perez ilk Los Galacticos'u yaptığında Figo, Beckham, Zidane gibi oyuncuları takıma getirmişti. Sonrasında Ronaldo'lar, Benzema'lar, Bale'lar yan yana oynadı. Ve şimdi yeni nesil Los Galacticos'u FC 24'te yapacağız. Biliyorsunuz ki Mbappe sezon sonunda Real Madrid'e gidecek. Nihayet yani. Mbappe haberinin dışında ben bir yandan Real Madrid'in Haaland'ı da almak istediğini duydum. Yani bu aslında yeni nesilde Messi ile Ronaldo'nun aynı takımda oynaması gibi bir şey. Bilmiyorum, bana katılıyor musunuz? Yorumlara yazarsınız. Kardeşim Mbappe geliyor, Haaland geliyor. Takımda hali hazırda Bellingham var, Vinicius Junior var. Bu artık 3. Los Galacticos, yeni nesil Los Galacticos demek ya. Kariyer modunda bu takımın neler yapacağına bakacağız. Tabii ki önce Mbappe ile Haaland'ı takıma transfer edeceğiz. Ardından belli challenge'larımız olacak. Biliyorsunuz biz böyle iyi takımları aldığımızda kariyer modunda belli challenge'lar yapıyoruz. Bu takımın aslında antrenöre bile ihtiyacı yok. Bu 3. nesil Los Galacticos kardeşim. Gaming Gen TR'ye gittim geçen gün. Tunağan abiyle Oğuzhan abiyle orada konuştuk. Aslında orada bunun sohbetini yapmıştık yani Real Madrid ne olacak falan gibisinden. Ve ben de bunu oyunda görmek istiyorum abi. Yalnız dizilişimiz şöyle olur. Hatta böyle olmaz. Şöyle bir diziliş yaparız. Rodrigo Baba maalesef yedek olacaksın. Çünkü Haaland'la Mbappe buralara gelecek. Bir yandan para kalırsa ki sanmıyorum, başka transferler de yapmak istiyorum. 225 milyon euro var abi. Öncelikle starları alalım diyorum ben. Ve starlarımız için sizden beğeni, yorum bekliyorum babalar. Yani videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın eğer destek vermek istiyorsanız. Mbappe için gideceğiz. Ayrıca Haaland için de gideceğiz. Tabii şimdi 12 ay sözleşmesi kaldı diyordu Mbappe'nin. Gerçek hayatta direkt olarak PSG ile sözleşmesi bittiği anda Mbappe Real Madrid'e gidiyor. Haaland'ın da galiba bir maddesi varmış. Önümüzdeki sene artık 200 milyon euroya satılabilir gibi bir maddesi varmış. Ama oyunda bunlar yok. Mbappe'yi zaten ucuza alacağız bayağı. 150 milyon euro bandına alacağız sözleşmesi bittiği için. Aslında bu adam şu anda oynanan bu sezon için de ayrılmak istedi. Real Madrid'e gitmek istedi ama olmamıştı. Biz şimdi onu alıyoruz. Teklifimizi yaptık. 150 milyon euro. Real Madrid parayı verir alır abi. Başka bir adamdır. Yani şu Figo belgeselini izledikten sonra Perez'e hayran kalmamak elde değil. İlginç ya, tam bir villain derler ya. Tam böyle bir kötü adam. Hani villain abi adam ya. Bakışları falan. İlginç bir adam. Neyse. Serbest kalma bedelini reddettik. Real Madrid tarihindeki en iyi kadrolardan birini kurmaya geliyor kardeşim. Mbappe takıma hayırlı olsun. Şimdi Haaland'ı alacağız. Yalnız paramız bir tık yetmeyecek gibi duruyor. Öyle bir sıkıntımız var. 150 milyon avroyu harcadık. 228 milyon euro diyorlar Haaland için. Bizim 60 milyon euromuz var. Ne yapacağız? Biraz oyuncu satacağız gibi duruyor. Los Galacticos derken hiçbir şey kuramadan şey yapmayalım abi. Aman yani ona dikkat edelim. Şaka bir yana dostlar, konseptimiz bu olduğu için iki oyuncuyu da alacağız. Bu yüzden para yani şey yapmak istemiyorum. Takımdan oyuncu satıp da bilmem ne yapıp bütçe açıp almak istemiyorum. Çünkü ben Real Madrid'i Haaland ve Mbappe ile beraber görmek istiyorum aslında. Perez hakkında bir şey anlatayım biz Haaland'ı transfer ederken. Bu adam zamanında Real Madrid'in tesisleri Daha şehir içi bir yerdeymiş. O tesisleri satmış. Tamam mı? Yerine işte gökdelenler dikilmiş. Ardından tesisleri başka bir yere, şu andaki Real Madrid tesislerinin olduğu yere taşımış. Oraya dünyanın en büyük futbol tesislerini, en gelişmiş futbol tesislerini kurmuş. Carvajal'ler falan oralardan çıkmış. Ve o ilk satılan tesisin yerine dikilen gökdelenlere de taraftarlar işte bakın bu Ronaldo, bu Beckham falan diye isim koymuşlar. Çünkü o gökdelenlerden gelen para sayesinde İlk Los Galacticos kurulmuş. Yani inanılmaz. Bu bilgiyi de işte Gaming Ken'de otururken konuşmuştuk. Tunağan abi söylemişti. Şimdi abi 200 milyon euro şöyle bir verirsek bakalım ne diyecekler Haaland'a. 263 diyorlar. Şu anda Florentino Perez'in ek verdiği para yetmiyor. Şu anda böyle bir durumdayız. Bekle, 209 milyon euro diyeceğim. 250 diyor. Kardeşim bu adama maaş mı nasıl vereceğiz? 220. Maaş vereceğim bir de. Ha, Pep'cim yani maaş vereceğim. Allah Allah ya. Güzel bir maaş vereceğiz. Tatmin olacaktır eminim. Tamam mı? Teklifimizi yaptık. 780 imza primi diyorlar. Eyvallah. Ben Mbappe'yi sağa atacağım. Vinicius Junior solda, Bellingham, Haaland. Bu şekilde oynayacağız arkadaşlar. Stoper'de Militao'muz var. Bir de Alaba'mız var. Militao, Rüdiger oynasın. Alaba biraz daha joker oyuncu, yedekte kalsın orada. Beklerimizi bence kesinlikle değiştirmemiz lazım bir Los Galacticos kuruyorsak. Bu konuyla da ilgileneceğim. Haaland'a bir şey vermeyeceğiz de Mbappe'ye sağ kanat vereceğiz ya. Kanat olunca zaten yükseliyor Mbappe. Tamam mı kardeşim? Aa bir dakika. Haberlere göre Mbappe 10 numarayı alacak diyorlar. Modric varmış. Yapacak bir şey yok. Modric baba 27 numara mı oldu? Bari 20 olsun ya. Fran Garcia varmış. Fran Garcia baksın işine. Hop sağ kanatta 92 oldu. Helal olsun. Oyunun en iyi sağ beki olan Trent Alexander-Arnold'u da sağ beke alacağım. Zaten oyunda da hep simülasyonda Real Madrid Arnold'u takıma katıyor abi. 100 milyon euro veriyorum kendisi için. Camavinga'yı istiyorlar. Camavinga'mı vermem. Vermem yani, kusura bakmasın. Klopp'cum zaten gidiyorsun, ver aynen ya. Zaten gideceksin. Hayır, anlamı yok benimle böyle polemiğe girmenin. Tamam, şimdi Carvajal yerine Arnold'u koyduk. Takım kaptanı kim olsun diye düşündüğüm zaman Vinicius Junior mu yapayım? Şu anda Vinicius Junior olsun ya. Ya da Militao da olabilir. Ya da bir dakika. Düzenlemeye devam et. Courtois yapacağım. Bazen kararsız bir insan oluyorum. İlk tamamlamamız gereken challenge. 3 sezon üst üste Şampiyonlar Ligi kazanmak. Biliyorsunuz daha önce Real Madrid bunu Cristiano Ronaldo, Benzema ve Bale'ın olduğu kadroda yaptı. İkinci challenge'ımız yenilmeden ligi bitirmek. Daha önce biliyorsunuz Arsenal Premier Lig'de Invincible olarak sezonu şampiyon tamamlamıştı. Hiç yenilmeden ligde şampiyon olmuştu. Biz de bunu yapmak istiyoruz. Yenilmezlik serisi yani. Üçüncü challenge'ımız tek sezonda 100 golün üstüne çıkmak. Yani öyle bir hücum hattımız var ki Vinicius Junior, Haaland, Mbappe. Bu adamların 100 golü geçmesi lazım. Dördüncü ve son challenge'ımız tüm yerel kupaları kazanmak. Yani treble diyor buna yabancılar. İşte İspanya Kupası, İspanya Ligi hepsini kazanmamız gerekiyor. Bakalım bu challenge'ları tamamlayabilecek miyiz? 3 sezon Şampiyonlar Ligi çok zor. Yenilmezlik serisi çok zor mesela. Totti takımı da beceremedi. Yapay zekanın belirlediği dünyanın en iyi takımı da beceremedi. Bakalım yeni nesil Los Galacticos becerebilecek mi? O zaman hazır mıyız arkadaşlar? Ben şu anda çok heyecanlıyım. 3 sezon sürecek videomuz. Sezon sonuna doğru şöyle simülasyona başlayacağız. Bakalım 3 sezonun sonunda neler olacak? Yenilmezlik serisi için tabii ki yenilmememiz lazım.
Peki siz Mbappe'nin Real Madrid'e gitmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. 1-0 kazandık. Güzel. Devam edelim. 2-1 kazandık. Çok güzel. Devam edelim. 2-1 kazandık. Harikayız. Kazanmaya devam ediyoruz. 1-1 olabilir. Yenilmeyelim de ne olursa olsun. Devam abi. 1-1, 4-2. Şampiyonlar Ligi'ni şey yaptık. Tamam. Tamam, güzel. Ya abi Girona. Kafayı yiyeceğim. Yenilmezlik serisi challenge'ı gitti yani. Yapacak bir şey yok. Ama şeyi bekliyoruz. Yani Şampiyonlar Ligi, işte treble, bunları bekliyoruz abi. 100 golün üstüne çıkabiliriz. Baksana 4-1, 5-0. Hayvan gibi atıyoruz yani. 3-1. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz abi. Daha da iyi olacağız. Güzel. Şampiyonlar Ligi'nde ilerlemek çok çok önemli bizim için. Gruplardan çıkacağız zaten. Belli oldu artık. 3-0. Çok rahatız. Şuna bir bakalım. Giden bir oyuncu yok değil mi? Çünkü biliyorsunuz La Liga'dayız. Ve La Liga'da serbest kalma bedelleri var. Bir de sözleşmeler falan sıkıntıya girebilir. Şuna baksana. Valverde'yi falan bir yenileyelim ya. Bellingham bunları yenileyelim. Vallahi gittikleriyle kalırlar ha. 336 Vinicius Junior hasta mısın? 483. Bunu da verirlerse alsınlar. Kim verebilir bunu? Courtois bu oyundaki en önemli kalecilerden biri abi. Kroos'la hemen sözleşme yenileyelim. Abi Theo Zidane da hemen yenileyelim yani, ismi var. Modric zaten futbolu bırakıyor. Lunin'le yenileyelim. Vasquez'le bir yenileyelim. Vasquez de şey olsun. Başka biriyle yenilemeye gerek yok. Sezon sonuna doğru gidebiliriz rahatlıkla. Bu benim Rebuild'lerde en sinir olduğum şey serbest kalmayla oyuncu satılması, bilmem ne, sözleşme bitmesi. Ben bunlara sinir oluyorum abi. O yüzden aklıma geldiği anda baktım. Mallorca ile beraberlik. 2-1 kazandık. Süper Kupayı aldık. Süper Kupayı da almadık. Elendik abi Süper Kupa'dan. Onun ilk turunu geçmiştik. Bu İspanyollar farklı oynuyor biliyorsunuz. Kral Kupası mı diyorlardı? Ne diyorlardı? Evet, 2-2, 3-1, 2-1. Girona'yı yendik bu sefer. Şampiyonlar Ligi'nde Porto ile eşleşmişiz. Rahatız. Rahatız abi. 3-0 falan filan. Ulan 100 golü geçebiliriz ha bu sezon. Ligde 100 golü geçebiliriz. Porto'yu eledik. Ne oldu? Nerede? Şampiyonlar Ligi diğer maç nerede? Kupa. Barcelona ile kupa maçı. Abi kupalarda niye böyle oluyoruz? Şampiyonlar Ligi'nden eledi bizi Barcelona. El Clasico'dan elenerek çıktık. Ligde de yenildik. Hay Allah'ım ya Rabbim. Barcelona bizi nasıl yeniyor ya? Los Galacticos kurmuşuz be. Kim var? Messi mi var Barcelona'da? Kim var? Yamal mı oynuyor yani? Sonunda da yenilgi menilgi aldık. Saçma sapan takıma bakayım. Aga siz ne yaptınız ya? Ne oldu yani, ben anlamadım. Mbappe nasıl gelişmemiş mesela? Rüdiger oynamıyor. Alaba oynuyor herhalde. Tamam. Mendy de mutsuz. Neden mutsuz acaba? Bakayım. Ligde şampiyonuz. 95 puan. 85 gol atmışız. Yani hiçbir challenge'ı şu ana kadar başaramadık. Öyle söyleyeyim size. Süper Kupa maalesef yokuz. Her şeyden bizi Barcelona eledi bak. Her şeyden. Yani Şampiyonlar Ligi'nden de bizi onlar eledi. Şampiyonlar Ligi'ni almışlar bir de üstüne. Ya acayip ya. Bu ne oğlum? Full İspanyollar var Şampiyonlar Ligi'nde. Baksana Sevilla, Barcelona, Atletico Madrid, Inter. Arada bir İtalyan varmış. Onu da Atletico yemiş. Ben anlamadım ne oldu? Biz Los Galacticos kurduk. Diğer İspanyol takımları daha başarılı oldu bizden. Tabi ligde şampiyon olduk. Orası ayrı. Tepal, Mepal. Oğlum benim takımla bir konuşmam lazım. Arnold asist kralı, güzel. Kalecimiz olmamış hiçbir şey. Şöyle bir bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde tabii ki Elendiğimiz için yokuz derken Haaland 9 golle gol kralı. Mbappe'nin ne yaptığını çok merak ediyorum. Sağ kanada attık diye mi kötü oldu acaba, anlamadım. O yine fena değil verimi. Haaland iyi gol atmış. Vinicius Junior iyi oynamış. Bellingham iyi. Aslında iyiyiz ya. Neyse seneye belki bir tane ekleme yaparız. Transfer yaparız. Ona bakacağım. Oyuncular da beklediğim gibi gelişmemişler. Bir de o var yani. Neyse ikinci sezonumuza geçelim. Şu anda Şampiyonlar Ligi challenge'ımız gerçekleşmedi. Çünkü 3 sezon üst üste kazanmaktı o challenge ve ilk sezondan kazanamadık abi. Diğer challenge'ları yapacağız. Takımın yarısı milli takıma gitmiş, eyvallah. Kaç paramız var? 221 milyon bütçemiz var. Abi ben bir sol bek alacağım. Tamam mı? Hani böyle Los Galacticos'un dibi olsun istiyorum. Theo gel bakayım oğlum. Bir de Van Dijk alacağım. Ben Van Dijk'ın eninde sonunda kariyeri bitmeden önce Real Madrid yapması gerektiğini düşünüyorum. Bu iki oyuncuyu takıma katacağım. 97 milyon euro diyor Theo'ya. Tamam 100 verip alırız. Biz Real Madrid'iz abi. Tamam mı? Tamam 110 ne istiyorlarsa verir alırız. Dediğim gibi Real Madrid'iz. Hayırdır yani. Bir de Van Dijk'ı alalım. Onu da 60-70'e alabiliyoruz. 80-90 90 veriyorum lan. Real Madrid değil miyim? İşte artık Los Galacticos tam olarak diyebiliriz bence ya. Baksana şu şekilde. Yedeklerimiz nasıl? Yedeklerde de var yüksek overall'lı oyuncular. Tamam mı? Brahim sen de kendine bir şeyler kat kardeşim ya. Sağ kanat. Santrfor yedeğimiz yok. Pek gerek de yok bence. Sezon sonuna gidelim yine ya. Los Galacticos'umuz bakalım ne yapacak? Ben de merak ediyorum. Yani formasyon dörtlü olunca nasıl bir takım kurarsan kur başarılı olamıyor musun? Ben bunu anlamıyorum abi. Çünkü şu takım şu anda her şeyi alabilecek kapasitede. Bak konuşamadım sinirden. Takımdaki ikinci sezonu artık Mbappe'yi kaptan yapabiliriz bence. Tamam mı? 10 numaralı formasıyla kaptan Mbappe. İlk sezonki başarısızlık da diyemiyorum çünkü aslında ligde de şampiyon oldular. Ama bu kadrodan daha fazlasını bekliyoruz. Bu yüzden başarısızlığın ardından bakalım ikinci sezonda neler yapacak. Xabi Alonso'ya yenildik abi, ne oluyor be? Tamam iyi hoca da yenilmeyelim, biz Los Galacticos olduk diyoruz. Hani bazı şeyler farklı diyoruz. Hani bambaşkayız diyoruz. Böyle olmaz ama. Böyle olmaz, kusura bakmayın. Kusura bakmayın, bak hala şu anda istediğimiz seviyede değiliz. Beraberlik, 3 beraberlik üst üste almıştık. Anlamadım yani. Yine ligi verdik galiba. Bir şey oldu bu takıma. Bu takıma bir şey oldu. Ey ahali yardıma koşun. Yenildik. Bari treble mrebel bir şey yapalım ya. Bir şey yapalım abi. Hayır ligi vereceğiz galiba. Şampiyonlar Ligi kazanabilecek miyiz en azından? Onu istiyorum yani. Bir Şampiyonlar Ligi istiyorum. Tamam 4-1 güzel. Güzel, takım toparladı biraz. Biraz toparlama işi var. 1-1 olur öyle arada. 2-0 tamam. Artık Ocak ayına geliyoruz. Galibiyetler de arttı. Takım biraz daha oturdu. Birbirleriyle oynama alışkanlıkları oldukça Haaland'la Mbappe 2-0. Ulan müthişiz ha. Şampiyonluğu aldık ligde, ben size söyleyeyim. 2-1. İşte bak kime yenildik 2-1. Elche'ye yenilmeyeceksin 2-1 abi. Elche'ye yenilmeyeceksin. Takmıyor musunuz bu adamları? Ben anlamıyorum. 5 Mart'a geldik. Neyse Şampiyonlar Ligi devam etsin de Monaco'yu bir eleyelim. Ardından bakacağız. 5-0 yaptık Monaco'ya. Sen neler diyorsun be? Los Galacticos bak, Barcelona'dan intikam alıyoruz. Güzel. Bunları yenelim. Real Sociedad. Tamam abi sakiniz. 3-1 yendik. Yarı finale ismimizi yazdırdık diyebiliriz bence artık. Çok güzel. Çok güzel. Liverpool geldi. Girona'ya yenildik. Liverpool'la 2-2 kaldık. Haydi ikinci Liverpool maçı.
Liverpool'a yenildik ya. Liverpool'a yenildik abi. Verdik Şampiyonlar Ligi'ne. İnanamıyorum ya. Yarı finalde gittik abi ya. Ne oldu bu takım? Şimdi niye mesela sadece Bellingham yorgun? Onu da anlamadım. Şampiyonuz yine, La Liga'da şampiyonuz. Eyvallah da. Yani Süper Kupayı da aldık. Copa de Espana. Burada Elche'ye elendik. Burada Elche'ye elenmesek challenge'larımızdan birini tamamlıyorduk. Yerel treble yapmış oluyorduk. 3 kupayı da almış oluyorduk. Şampiyonlar Ligi'ni Liverpool kazanmış. Bizi eleyen kazanıyor abi. Real Madrid winner bir takımdı ya. Winner bir takımdı abi bu takım. Ne olduk ya? Los Galacticos kurduk dedik. O kadar şeyler söyledik. Gol krallığında Jonathan David var. Stuani ve Mbappe var. Sonrasında asist krallığında Bellingham var. Gol yenmeyen maçta bizim kalecimiz ikinci olmuş. Şampiyonlar Ligi'nde bu sefer çok ilerledik. Çok gol attık. Courtois Trapp'la beraber birinci. Asist krallığında Gonçalves birinci. Mbappe ikinci. Gol krallığında Turan birinci. Taliş, dur bir dakika. Tadic ikinci. Talisca, Mbappe, Tadic. Bu üçü aynı sayıda gol atmış. Çok ilginç bir üçlü. Tadic, Talisca, Mbappe. Evet, Mbappe 28 gol 18 asist, Haaland 21 gol 2 asist, Vinicius Junior 21'e 4, Bellingham yine iyi. Hepsi iyi oynamışlar. Arnold da iyi katkı vermiş ama tabii ki lig şampiyonluğundan öteye geçemiyoruz. Bakalım 3. sezonumuzda artık challenge'ları bir kenara bıraktım. 3. sezonda Şampiyonlar Ligi alabilecek miyiz? Bunu merak ediyorum. Göreceğiz. Bir transfer de yapmak istemiyorum 3. sezonda. Direkt olarak geçelim. Haydi bakalım ya. Sezon sonuna geçeceğiz. Acaba videonun sonunda mutlu mu olacağız, mutsuz mu olacağız? Ben de merak ediyorum, bir Şampiyonlar Ligi gelecek mi acaba diye. Umarım gelir ya. Mbappe ile Haaland'ı Real Madrid'e almışız. Yeni nesil Los Galacticos demişiz. En azından bir Şampiyonlar Ligi kazansın yani. Lige beraberlikle başladık. Evet, güzel. Güzel. Yenilmemek de bu arada bir challenge'ımızdı. 100 golden fazla atmak da bir challenge'ımız. Bunlar bizim için önemli. Tekrardan söylemiş olalım. Yani hepsine ulaşabiliriz belki bu son sezonda. Tamam 3-1. Tamam 2-1. Tamam abi 2-1 güzel. 3-1 güzel. Grubumuz Dortmund, PSV, Rangers bu arada. 3-0 gayet iyi. Gayet güzel. Barcelona maçı 1-1 tamam. Tamam olur. Olur. Derbide beraberlik olur. Rangers'la beraberlik olmaz ama bu takım Rangers'la berabere kalamaz abi. Yani öyle söyleyeyim yani, saçmalık kalması. Neyse 3-0, 3-1, 3-1 tamam. Valencia 3-1, Osasuna 1-0 tamam. Gayet iyi ilerliyoruz şu anda. 2-0 yenildik, olur arada öyle. 2-1. Yenilgiler beni mahvediyor ya. Yenilmezlik serisi diyoruz. Olmayacak galiba yenilmezlik serisi ya. Gerçekten başaramayacağız yani. Şuna bak ya. Şuna bak abi. 2-1, 5-1, 3-0, 5-2, 1-1. Hadi Şampiyonlar Ligi'nde devam edelim. İlerleyelim, kupayı kazanalım en azından. Haaland'ın orada bir sakatlığı vardı. Haaland'ın sakatlık ne demek ya? Dur bakayım, ne sakatlığı? Ne sakatlığı aga, ne oluyor? 4 ay yok Haaland. Bravo. Hemen şöyle yapacağız. Mbappe santrfora geçecek. Mbappe yapacak bir şey yok. Ünlem verme, santrfor'dun eskiden. Hayır ya, benim durumum bu.
Benim durumum bu.
PSG ilk maçı kazandık. İkinci maç kazandık, geçtik. Yarı finaldeyiz. Yarı finaldeyiz. Dortmund'la eşleştik. Hadi abi 2-1 yendik Dortmund'u. İkinci maç 5-3 yendik. Finaldeyiz. Finaldeyiz abi. Barcelona 3-0 yendik, ligde geliyoruz. Haaland sakatken geliyoruz. Arsenal'le final. Arsenal Real Madrid finali. Yes, penaltılarla kazanıyoruz. Ulan Los Galacticos'la Şampiyonlar Ligi kazandık diye bu kadar sevineceğimi tahmin etmezdim. İnanılmaz bir sezon sonu. İnanılmaz. Haaland'ın sakatlığına rağmen burada Şampiyonlar Ligi finalini kazanmayı bildik. Belki de sorun Haaland'dı, bilmiyorum artık. Evet, 78 gol atmışız maalesef. 100 gol hedefine ulaşamadık. Orası öyle ama ligde 3 sezon üst üste şampiyon olduk. Bu bizim koyduğumuz bir hedef değildi. Yine de böyle bir şey gerçekleştirdik. Süper Kupa'ya bakalım. Burayı aldık. Copa de Espana. Burayı da alıyoruz. Yerel treble hedefini gerçekleştiriyoruz. İşte bu. Oh be. Abi çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'ni de kazandık. Yenilmezlik serisi 3 sezon üst üste Şampiyonlar Ligi ve 100 gol challenge'ını başarılı yapamadı bu takım. Başarısız oldular. Ama yerel treble challenge'ını tamamladılar. Haaland 24'e 24. Sakatlığı olmasaydı daha şey yapardı yani. Daha çok gol atardı. Asist krallığında Haller, Avila, Torres, Bellingham diye gidiyor. Gol yenmeyen maçta Oblak, Gazzaniga, Courtois. Hemen Şampiyonlar Ligi'ne bakalım çünkü orayı kazandık abi. Bellingham asist kralı, gol krallığında da Kolo Muani, Enes Ünal, Martinez, Saka, Kane, Mbappe. Ya ne olmuş, dur bakayım. Haaland kaç gol atmış acaba? Sakatlanana kadar ne yapmış yani? Oha, 36 gol 7 asist. Sakatlanmadığı sezonlarda daha kötü yaptığını görüyordum ben. Bir 10-15 maç kaçırmış. Mbappe hep düşük kaldı verimi. Haaland'la beraber oynadığı için bence. Baksana genel olarak 7 ortalamayla oynamış adam. Bunlar önemli bence. Burada kaç ortalamayla oynadıkları. Mbappe 7 ortalama, Haaland 7. 7 ortalama çok iyi bence. Vinicius Junior 8.47. Son zamanlar en son update'ten sonra Vinicius Junior boostlandı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlarınızla rebuild kapışması yapıyorsanız alabilirsiniz. Acayip verimli. Şunların yanında 24 gol 11 asist yapmış bu adam ya. Mbappe'nin verimini geçmiş falan. Anladın mı? Böyle bir adam. Ben takımı tebrik ediyorum. Yani Florentino Perez bugün kariyer modunda 3. Yeni nesil Los Galacticos'unu kurdu. Koyduğumuz challenge'lara göre bu Los Galacticos başarısız oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki böyle iyi bir takımı rebuildlediğimiz videoda ne yapalım? 99 overall'lık oyuncularla bunu test etmek istiyorum mesela. Deneyelim mi bu challenge'ları? Yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.